Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Biliyorsunuz uzunca bir müddet birbirimizden ayrı kaldık ve bayağıdır video yüklemiyoruz. Bunun sebebi tamamen atölye değişikliğimizden kaynaklandı. Fark ederseniz daha önceki videolarımızda kullandığımız atölyede değiliz. Atölyemizi başka bir atölyeye taşıdık. Fakat biliyorsunuz bizim tarzımızda çalışan atölyelerde çok fazla miktarda küçük parçalar ve bir sürü alet edevat mevcut. Makinelerimiz, el aletlerimiz ve kullandığımız ekipmanlar, elektronik komponentler hem küçük hem de çok fazla sayıda. Onun için bunların taşınma süreci biraz uzun sürdü ve biraz zaman aldı. Bunun yüzünden yaklaşık 3 haftadır birbirimizden ayrı kaldık. Ve ben istedim ki bu ayrılığın üzerine hem güzel hem verimli bir video ile karşınıza çıkayım. Hem de atölyemiz şöyle bir nebze yerleşsin, bir nebze otursun ki yapacağımız video görsel olarak da güzel olsun. Bu videomuzda başlıktan da anlayacağınız gibi hurdadan dünyanın en verimli ve en pratik jeneratörü nasıl yapılır hep birlikte onu göreceğiz. Fakat videoya geçmeden önce KAYAELC kanalı olarak sizlerden ricam, bu tür teknik ve bilimsel konulara ilginiz varsa lütfen kanalımıza abone olmanız, beğendiğiniz videolara like atmanız ve videolarımızla ilgili veya teknik konularla ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi, projelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmanız. Biliyorum uzunca bir ayrılığın üzerine giriş kısmını birazcık uzattım ama hiç merak etmeyin. Hemen videoya geçiyoruz ve hurdadan dünyanın en verimli ve en pratik jeneratörü nasıl yapılır hep beraber onu görüyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, hurdadan söktüğümüz ve bize dünyanın en verimli ve en pratik elektrik jeneratörü görevi yapacak olan malzememiz bu. Bu malzeme step motor diye geçiyor arkadaşlar. Bakın hemen burada 5 faz stepping motor yazıyor. Gördüğünüz gibi 5 fazlı step motor. Normalde piyasada genel itibariyle hep 4 çıkışlı ya da 6 çıkışlı step motorlar görürsünüz. Fakat bu step motor o gördüğünüz step motorlardan farklı bir step motor ve 3 fazlı DC motorlar gibi çalışan fakat 5 fazlı olan bir step motor. Bu step motoru hurda bir fotokopi makinesinden söktük. Bu motorun 5 fazlı yapılmasının sebebi çok daha hassas kontrol yapılmak istenmesi. Ben size hemen şimdi diğer tip step motorlardan birkaç örnek göstereceğim ve bu motorlar hakkında daha iyi bir bilgiye sahip olmanızı sağlayacağım. Bakın hemen burada 3 boyutlu yazıcılarda kullanılan NEMA 17 tip bir step motor var elimde. 17 HS4401 modeliyle 3 boyutlu yazıcılarda kullanılan bir step motor. Bu step motoru da elektrik üretmek için kullanabilirsiniz. Fakat step motorunuzun ebatları ne kadar büyürse o kadar fazla güç ve o kadar fazla verim alırsınız sevgili KAYAELC dostları. Burada da yine daha önceden hurda diye aldık, İçerisinden hazine çıktı diye hazırladığımız bir videomuz vardı. Hemen şu ekranın sağ üst köşesinde linki gelsin. O videoda nokta vuruşlu bir yazıcıdan bu tip bir step motorun nasıl söküleceğini göstermiştik. Bu motoru da aynen bu motorlar gibi elektrik üretme işinde kullanabilirsiniz. Fakat dediğim gibi motorun ebatları ne kadar büyürse, motorun gücü ne kadar büyürse sizin de üreteceğiniz elektrik ve ondan alacağınız verim o derece artacaktır. Şimdi bu biraz önce gösterdiğim motor mesela 4 çıkışlı bir step motor arkadaşlar. Bu gördüğünüzde aynen öyle 6 kablolu fakat 4 bobin ucu var. İkisi ortak uç, 4 tane sırasıyla yapılmış bobin uçları var. Bu bobin uçlarını siz uygun şekilde bağlayarak bunlardan elektrik enerjisi üretebiliyorsunuz. Elektrik enerjisi alabiliyorsunuz. Bu motor için de aynı şey söz konusu. 5 fazla olmasının sebebi biraz önce dediğim gibi daha hassas işlerde kullanılmak istenmesi. Şimdi size bu 5 fazlı motoru nasıl elektrik üretme işinde kullanabiliriz onu göstereceğim. Hemen ölçü aletimi şöyle yanıma alıyorum ve DC 6 volt kademesine alalım. Bakın burada 5 fazlı motorumuzun 5 tane kablosu var arkadaşlar. Şimdi ben birinden elektrik üretme işini size ölçü aleti yardımıyla göstereceğim. Fakat daha sonra daha detaylı bilgi vereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar takip edin ve bu motorlar hakkında genel ve iyi bir bilgiye sahip olun arkadaşlar. Şimdi bakalım motorumuz rotorunu döndürdüğümde, yani şu orta göbek kısmını döndürdüğümde kaç volt bir voltaj üretecek onu görelim. Bakın daha yavaştan döndürür döndürmez hemen rotoru motorum voltaj üretmeye başladı. Fakat hızlandırdığımda çok da iyi bir voltaj alamadığımı görüyorum. Bunun sebebi şu olabilir. Motorumuz belki de AC voltaj üretiyordur. DC değildir. Onun için AC 6 volt kademesini aldım ve şimdi de evet bakın 1 voltu çok yavaş bir döndürmede hemen motorum bize verdi. 1.4 volt, 1.5 volta yakın bir voltaj gördük. Biraz daha hızlı 1.8'i gördük. Bakın elimle bile 1.9 volt, 2.1 voltu gördük. 2.3 volt, 2.5 volt. Şöyle daha hızlı döndürecek bir şekilde yapayım. 2.5 volt.
2.9'u gördük. Evet, motorumuzun devri ne kadar artarsa, yani ne kadar hızlı dönerse bize üreteceği elektrik enerjisi de o derece fazla olacaktır. Şimdi bu 5 fazlı motorların iç yapısı hakkında size bir şema göstereceğim. Bakın burada sürücü kısmı ile birlikte step motorun iç yapısını gösteren bir şema var arkadaşlar. Motorun içerisindeki bobinler aynen buradaki gibi bağlanmış durumda. Yani siyah ve yeşil kablo arasında bir bobin, siyah ve mavi kablo arasında bir bobin, kırmızı ve mavi arasında bir bobin, turuncu ve kırmızı arasında bir bobin, yeşille turuncu arasında bir bobin varmış bizim bu motorumuzda arkadaşlar. Şimdi biz her bobinden ayrı ayrı voltajlar alacağız. Fakat bu aldığımız voltajları nasıl düzenleyip nasıl düzenli bir hale getireceğiz? Bu devrede altta gördüğünüz kısım tamamen bu motoru step motor olarak kullanmak için yapılan sürücünün çıkış bağlantıları arkadaşlar. Bizim bununla şimdilik bir işimiz yok. Ama mantık olarak görüyorsanız MOSFET'lerle her bir bobini hem artı kutuptan hem eksi kutuptan mikro işlemci yardımıyla kontrol ederek bu motoru hassas bir şekilde konumlandırabiliyorlar tasarımcılar, elektronikçiler. Şimdi belki daha ileride bu konuyla ilgili elektronik devreler, elektronik kartlar yaparız. Fakat onlar başka videoların konusu. Şimdi biz bu gördüğünüz bağlantı şekline göre ne demiş? Mesela bakın siyahla yeşil arasında. Siyahla yeşil arasına hemen bağlıyorum motorumun uçlarını ve elektrik ürettiğini hemen gördünüz mü? 3.1 voltu gördüm hemen arkadaşlar. 5.5 voltu gördüm. Motorun verimliliğini görüyorsun. 5.8 volt gördük. Çok güzel. Şimdi ne diyor? Ha pardon, biz maviye bağlamışım arkadaşlar. Yani iki bobinin ürettiği voltajın toplamı gibi bir voltaj aldık sanırsam şimdi. Siyaha bağlayalım. Şu yeşille siyaha bağlayalım. Ters bağlamışım ben biraz önce. Maviyi siyah gibi gördüm herhalde. Nasıl bağladım ben de anlamadım ama şimdi tekrar ürettiği voltajı görelim. Siyahla yeşil arasındaki, bakın şemada hemen siyahla yeşil arasındaki elektrik enerjisi üretimini hep birlikte görelim. 2.6 volt. 2.6 volt gördük yine. 3.1 voltu gördük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu motor sayesinde elektrik enerjisi üretebiliyoruz. Fakat bakalım bu üretilen enerjiyle ne yakabileceğiz? Bir onu görelim arkadaşlar. Daha sonra da buradaki ürettiğimiz elektrik enerjisini nasıl düzenleyip DC bir voltaja çeviririz? Hep birlikte onu görelim.
Evet arkadaşlar, motorumun hemen arkasındaki bu volan kısmını ben söktüm bir alyan yardımıyla ve motorumun arka şaftına şarjlı matkabımı tutturdum ve şemada gördüğünüz gibi mesela siyah ve mavi kablomu, yani bir tek bobinin ucundaki kablolarımı hemen ölçü aletime bağladım. Bakın siyah kablo bir krokodil kablo yardımıyla ölçü aletimin probuna gidiyor. Mavi kablo da yine bir krokodilli kablo yardımıyla ölçü aletimin diğer ucuna gidiyor ve ölçü aletim AC kademesinde. Bakalım şarjlı matkabımı döndürdüğümde kaç volt gibi bir voltaj alacağız, hep birlikte görelim. O bakın yavaş döndürdüğümde bile 6.6 voltu rahatlıkla gördük. Hızlandırıyorum. 9 voltu gördük. Biraz daha 11 voltu gördük arkadaşlar. Evet, maksimum devirde 14.34 volt gibi bir voltaj gördük ve bu üretilen voltaj bir aküyü şarj etmek için gayet güzel, gayet mükemmel bir voltaj arkadaşlar. Şimdi videolarımı izleyen arkadaşlar bazen yorumlarda daha önceki videolarımda söylediğim gibi tuhaf tuhaf yorumlar yapıyorlar. Diyorlar ki matkabın harcadığı güç motorun ürettiği güçten daha fazla. Biz bu şekilde mi elektrik üreteceğiz? Ya da diyorlar ki bunu bu kadar hızlı, bu kadar yüksek devirli nasıl döndüreceğiz? Biz bunu her daim matkapla döndürmeyeceğiz. Bu motorun ucuna bir pervane yapıp rüzgar yardımıyla döndüreceğiz ya da bir türbin yapıp su değirmeni olarak kullanıp suyun yardımıyla bu motoru döndürüp bu motorun ürettiği elektrik enerjisiyle akülerimizi şarj edeceğiz. Ya da dediğim gibi bazıları diyor ki nasıl o kadar devirlere çıkacağız? Bakın mesela neden bu motor hakkında pratik dediğimi siz de görün arkadaşlar. İçerisine herhangi bir mıknatıs yerleştirme yok, rotoruyla uğraşma yok, herhangi bir işçilik gerektirmiyor. Kendi halinde çok güzel bir voltaj üretiyor. Adamlar hemen bunun başına da gördüğünüz gibi bir dişli koymuşlar. Bu dişli bir kayış yardımıyla fotokopi makinesinde mekanik aksamları hareket ettirmek için kullanılıyor. İşte oradaki kayışı alarak büyük bir dişli yardımıyla kayışı döndürüp buradaki dişli de siz buradan bir tur döndürdüğünüzde, atıyorum 10 katı büyüklüğünde bir dişli montajladığınızı düşünün. Siz buradan bir tur döndürdüğünüzde buradaki rotor kısmı, yani motorun orta şaft kısmı 10 katı daha hızlı dönecektir. Siz burada 100 devir döndürürseniz motorunuz 1000 devir döndürecek ve belki de bu voltajlardan çok daha üstüne çıkmış olacaksınız.
Onun için videolarımı tamamen izlerseniz olayın nereye geldiğini, ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız ve öğreneceksiniz. Şimdi aklınıza şöyle bir soru takılabilir. Biz bu motorla AC voltaj üretiyoruz. Ürettiğimiz AC voltajla aküyü nasıl şarj edeceğiz? Şimdi videonun devamındaki kısımda bu motorla ürettiğimiz elektrik enerjisini nasıl DC'ye çevirip bir aküyü nasıl şarj edersiniz onu göstereceğim. Videonun kalan kısmına geçmeden önce unuttuğum bir şey göstereceğim sizlere. Neler yakabiliriz bakalım bu motorla, onu görelim demiştik fakat unuttuk. Onun için şimdi bir şerit ledi, yaklaşık 2 metre kadar bir şerit ledi. Bu motorla yakabilecek miyiz onu görelim. Bakın gördüğünüz gibi şerit ledimiz gayet güzel bir şekilde bizim motorumuzla sadece tek bir bobinden aldığımız enerjiyle gayet güzel yandı arkadaşlar. Şimdi biz buraya bir de akkor filament telli bir lamba bağlayalım. Şu otomobil lambalarımızdan bağlayalım. Daha önceki videolarımızda da test etmiştik. Şu kablomu hemen şuradan bir alayım. Onun yerine bu akkor filament telli lambamı bağlayabileceğim krokodilimi bağlayacağım. Ve diğer ucu da bağladıktan sonra hemen motorumu yine şarjlı matkabımla döndürmeye başlıyorum. Evet, yüke bindiği için biraz zorlanmaya başladı. Evet, bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi akkor filament telli lambam da gayet güzel bir şekilde yandı. Bu motorum sayesinde. Evet, gördüğünüz gibi, fakat biraz zayıf yanıyor. Şimdi hemen bir voltajını ölçelim bakalım. Yüke bindiğinde kaç volta düştü bu üretilen voltaj. Onu görelim ki sonraki yaptığımız deneylerin buna katkısı nedir? Hep birlikte onu da bilmiş olalım. Evet, 1 volt şu an filament telli lambam sadece birazcık kızardı. Hızlandırıyorum. Biraz daha kızardı. 2.8 volt ve 3.80 volt gibi maksimum devirde akkor filament telli lambam yandı. Bu motorun sadece tek bobiniyle arkadaşlar, geri kalan 4 tane bobini daha henüz kullanmadık motorun içindeki. Şimdi o bobinleri de kullanıp bu motoru maksimum verimle çalıştırabilmek için gerekli düzenlemeleri yapacağız. Hemen isterseniz videonun kalan kısmında onları yapalım ve ürettiğimiz voltajı DC'ye çevirip akü şarj etme işi nasıl olacak onu görelim. Fakat ondan önce videomuzun sponsoru olan JLC PCB firmasının bir reklamını görelim. JLC PCB firması gördüğünüz gibi arkadaşlar çok profesyonel baskı devreler yapabilen bir baskı devre firması. Bu adamlar 5 tane 10 santime 10 santim kadar PCB'yi 2 dolara basıyorlar sevgili arkadaşlar. Eğer siz de tasarladığınız, çizdiğiniz baskı devreleri profesyonel olarak bastırmak istiyorsanız JLC PCB firmasıyla çalışabilirsiniz arkadaşlar. JLC PCB'nin linki aşağıda açıklamalar kısmında olacak. Linke tıklayıp o link üzerinden siteye çizdiğiniz baskı devrelerin Gerber dosyasını yükledikten sonra siparişinizi dört dörtlük bir şekilde JLC PCB firmasına verebilirsiniz. Yaptığımız bu devre aracılığıyla motorumuzun ürettiği AC elektrik enerjisini 5 fazlı olarak DC'ye çevirip artı ve eksi uçlar çıkardık arkadaşlar. Ürettiğimiz DC voltajı doğrulttuktan sonra da buradaki kondansatör vasıtasıyla filtre edip tam DC haline getirmiş olduk. Şimdi bakın, bu kartımın artı çıkışı bu sarı kablo, eksi çıkışı da bu sarı kablo ve ben bu karttan sonra DC gerilimimi direkt lambaya bağladım. Bakalım biraz önceki o hafif bir şekilde yanan 3 voltluk gerilimle hafif bir şekilde yanan akkor filaman telli lambamız şimdi bu 5 bobinin birden kullanılmasıyla bakalım ne kadar parlaklıkta yanacak, hep birlikte görelim. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi lambamız çok çok daha parlak bir şekilde yandı. Çünkü biraz önce şemada da gösterdiğim gibi biz ilk olarak tek bir bobinden elektrik enerjisi üretip 3 voltluk bir gerilimle akkor filaman telli lambamızı yakıyorduk. Fakat şimdi motorun üzerindeki 5 bobinin 5'ini de buradaki doğrultma devresinden geçirip güçlerini birleştirmiş olduk ve artı eksi tek kablo haline getirmiş olduk. Eğer sabırla videoyu sonuna kadar izlerseniz buradaki devrenin de nasıl bir çalışma şekli olduğunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Nasıl çalıştığını sizlere anlatacağım. Şimdi bakalım bu lambamızın üzerine biraz önce 3,5 voltluk gerilim düşüyordu. Şimdi kaç voltluk bir gerilim düşüyor hep birlikte onu görelim. Ölçü aletimi hemen buradaki lambamın uçlarına paralel bir şekilde bağlayacağım. Artık ölçü aletimin kademesi DC oldu arkadaşlar. Biraz önceki ölçtüğümüzde AC idi. Çünkü motorumuzun ürettiği gerilimi doğrultmamıştık. Şimdi bu doğrultma devresi vasıtasıyla hem doğrultmuş olduk hem de 5'inin gücünü birleştirmiş olduk. Onun için ölçerken de ölçü aletimi DC voltaj kademesine alıyorum ve tekrar motorumu döndürmeye başlıyorum.
1.7 volt, 1.8 volt en düşük devirlerde. Akkor filamantelli lamba hafif kızardı. Hızlandırıyorum. 2.5 volt biraz daha kızardı. Biraz daha kızardı ve 4 volt civarına geldi voltaj. Artırıyorum 5 volt, 6 volt, 7 volt, 9.1 volt. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 9.32 volt ve yavaş yavaş da evet 9.30 volt civarında ürettiğimiz voltaj neredeyse 3 katına çıktı. Fakat akımımız da artmıştır ki arkadaşlar bu lambayı bu derecede parlak yakabiliyor. Şimdi bazıları diyecek ki neden voltajımız 5 katına çıkmadı? Akım artmış olabilir. Bunların gücü birleştiğinden voltajımız 9.5 volta yakın bir voltajda sabit kalmış olabilir arkadaşlar. Şimdi bu ürettiğimiz voltajla bir de akü şarj edebiliyor muyuz? Hep birlikte onu görelim. Yine daha önceki videolarımda masaüstü vantilatör yapmıştık akü ile, gördüğünüz gibi bu şekilde çalışan bir masaüstü vantilatör yapmıştık. Sıcak günlerde serinleyebilmeniz için bunun videosu da videolarımız arasında mevcut. Linkini belki şuraya koyarım arkadaşlar. Eğer kartlar yetişirse linkini şuraya koyarım. İzlemek isteyen arkadaşlar oradan izleyebilirler. Şimdi bakın akü voltajımı direkt ölçüyorum. Ölçü aletimle şu an kaç volttaymış bizim akümüzün voltajı? 13.18 volt. Hemen bu devremin çıkışını getirip artı çıkışını akümün artısına bağlayacağım. Şunu da şöyle tutturayım. Evet, eksi çıkışını da devremin eksi çıkışını da akümün eksi çıkışına bağladım ve ölçü aletimi aynen paralel bir şekilde aküme bağladım. Şimdi motorumu döndürdüğümde bakalım akü voltajım yükselecek mi? Hep birlikte gözlemleyelim. Bakın evet, belli bir seviyenin üstüne çıktığında akü voltajım gördüğünüz gibi arttı. Daha da hızlandırırsam daha hızlı yükselmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bu yükselen voltaj akümün şarj olmaya başladığını bu motorumun ürettiği voltajla gösteriyor. Akü voltajımız tabi motor dönmeyi bıraktığında 13.33 volt seviyesine birazcık dolduğu için geldi. Daha da çalıştıracak olursak akü voltajımız tekrar yükselecek.
Ve biz bu döndürmeyi bıraktığımızda daha yüksek bir voltaj seviyesinde stabil hale gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda 13.44 volt seviyesine geldi akümüzün voltajı. Tabii akülerin sağlığı için bu voltajın 14.4 voltun üzerine çıkmasını önlememiz lazım. Yine kanalımızda bu şekilde akü şarj voltajının 14.4 voltun üstüne çıkmasını önleyen ve 10.5 volt gibi tehlikeli seviyenin altına inmesini önleyen bir devremiz var arkadaşlar. Onun da linkini şuraya koyacağım. O videoyu da izlemek isteyen arkadaşlarım buradaki kart vasıtasıyla ulaşabilirler videonun kendisine. Eğer bu devrenin nasıl çalıştığını merak ediyorsanız şimdi devrenin çalışma mantığını anlatacağım. İzlemek isteyen arkadaşlarım videonun kalan kısmını da izleyebilir. İzlemek istemeyen arkadaşlarım videoyu sonlandırabilirler. Şimdi gelelim devremizin çalışma mantığına. Burada gördüğünüz şema biraz önceki yaptığımız bu devrenin açık şeması arkadaşlar. Burada gördüğünüz her bir diyot 1N4007 diyotlar. Tabi yapacağınız devrenin ve kullanacağınız motorun gücüne göre buradaki diyotların gücünün de artması lazım. Daha kuvvetli diyotlar kullanmanız lazım. Her bir gördüğünüz bu F1, F2, F3, F4 ve F5 yazısı da bizim motorumuzun faz çıkışları arkadaşlar. Burada gördüğünüz F harfiyle ifade ettiğimiz fazlara motorumuzun her bir kablosu girecek. Hangisinin hangisine girdiğinin hiçbir önemi yok. Belli bir sıralaması yok. Rastgele bir şekilde buradaki bağlantıyı yapabilirsiniz. Şimdi bu durumda gördüğünüz gibi devremiz aynı buradaki şemada göründüğü gibi diyotlarımız bu şekilde dizili ve çıkışta da bir adet filtre kondansatörümüz var. Kondansatörümüzün kapasitesi de ne kadar büyük olursa o kadar iyidir. Şimdi devrenin çalışma mantığına gelince bakın, motorumuzun ürettiği AC şeklindeki bu dalgalı gerilim diyotlar vasıtasıyla artı olan gerilimler bu tarafta toplanıyor. Şöyle çizecek olursak artı olanlar bu hat üzerinde toplanıyor. Çünkü diyotlar tek yönlü akım geçirdiklerinden artı gerilimler sadece buralardan bu hat üzerine toplanmış oluyor. Yine diyotlar vasıtasıyla. Eksi gerilimlerse, yani alternatif gerilimin eksi gerilimleri ise buradaki diyotlar sayesinde yine oraya da şöyle çizelim ve eksi gerilimlerde bu alt kısımda toplanmış oluyor. Böylelikle tüm artılar, yani üretilen tüm artı gerilimler bu hat üzerinde toplanıp artı gerilime doğru, üretilen tüm eksi gerilimler de bu hat üzerinde toplanıp eksi bağlantı noktasına doğru toplanmış oluyor. Kondansatörümüz ise burada üretilen yarım alternans şeklindeki Bu gerilimleri filtre ederek daha da DC bir gerilim haline getirmiş oluyor ve biz de bu DC gerilimle isterseniz elektronik cihazlarımızı çalıştırıyoruz, isterseniz de bir aküyü şarj edip daha sonra kullanmak üzere depoluyoruz sevgili dostlar. Evet, devremizin çalışma mantığı da bu şekildeydi. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuz da buraya kadar. Videonun başında dediğim gibi kanalımıza destek olmak isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.